Çok fazla soru geliyor. Matematiğe nasıl çalışmalıyız diye ya da veliler e, çocuğumuzu nasıl çalıştıralım, nasıl çalışılmalı diye çok soruyorlar. E, bu videoda e, bunu anlatacağım. Şimdi matematiğe önce mutlaka e, konu çalışarak başlanmalı. E, ben soru çözerek başlıyorum, soru çözerek zaten konuya çalışıyorum ya da e, soruların sadece çözüm videolarını izliyorum, konuyu çalışmış oluyorum diye kesinlikle düşünmeyin. Çünkü o zaman siz e, soruları ezber yöntemiyle çözmüş olursunuz ve karşınıza farklı kalıpta bir soru geldiği zaman e, çözemezsiniz soruyu. O yüzden mutlaka ve mutlaka ezber yoluyla yapmamak için, e, konunun mantığını anlayabilmek için konu çalıştıktan sonra soru çözümü yapmanız gerekiyor. Soru çözümünde de mesela yirmi soruluk bir test. dörtten fazla yanlışınız varsa eğer e, tekrar konuya dönüp şöyle hızlıca bir göz gezdirin. Göz gezdirdikten sonra bu dört soruyu tekrar, diyelim ki hani yapamadığınız soruyu, yani dört soruyu derken yapamadığınız soruyu tekrar çözmeye çalışın. Baktınız yine yapamıyorsunuz. O zaman e, eğer çözdüğünüz kaynağın çözüm videoları varsa çözüm videolarını dinleyin ya da öğretmenlerinize sorarak mutlaka öğrenin. Her çözülmeyen, yani her çözmediğiniz soruyu sınavda çıkabilecek soruymuş gibi düşünün. O yüzden hiçbir soruyu bence kesinlikle es geçmemelisiniz.